Çiğ mi pişmiş mi daha iyi sebzeler, meyveler diye bir soru sordum. Bunun cevabı esasında C hepsi. Hem pişmiş hem de çiğ haliyle sebze ve meyveleri tüketmemiz son derece önemli. Çünkü C vitamini gibi sese bile duyarlı. O kadar <laughs> ponçik vitaminlerimiz var ki. O yüzden sağlıkçılar mutlaka ve mutlaka günlük beslenmenizde çiğ gıdaların olması gerektiğini söylüyor. Hatta mesela bir bilgi daha, sarımsak pişmeyince çiğ olarak tüketildiğinde daha da kıymetli besin değerleri içeriyor. Tabii ki pişmiş halinde tercih edebiliriz ama sarımsağı özellikle besin değerleri açısından tüketecekseniz sarımsağı çiğ tüketmek son derece iyi ama sonra kokarım mokarım onu siz bir karar vereceksiniz. Piştiğinde daha iyi olan, daha fazlalaşan besin değerleri de var. Mesela domatesteki ve biberdeki likopen ve havuçtaki beta-karoten pişirdiğiniz zaman ısıyla daha fazla açığa çıkıyor ve daha fazla biyo yararlılık söz konusu oluyor. Hem pişmiş hem çiğ sebzelerin, meyvelerin son derece önemli olduğunu besin değeri anlamında da hatırlatmak istiyorum. Pişirirken de benim önceliklendirdiğim iki tane pişme tekniği var. Biri klasik tencere yemeklerimiz. Burada paslanmaz çelik ya da düdüklüyü tercih ediyorum. Düdüklü korkulacak bir tarafı olan bir tencere şekli değil. Düdüklü son derece önemli çünkü çok kısa sürede yemeklerin pişmesini sağlıyor. Düzgün bir şekilde kısa sürede pişen yemeklerin besin değerleri daha fazla korunduğu için biz gıda uzmanları bunu son derece önemsiyoruz. Yani besin değeri yüksek yemekler yapmak istiyorsanız düdüklü elinizin altında olması lazım. Bir başka ihtimal besin değerlerini tencere yemeklerinden daha da fazla korunmasını sağlayan ise buharda pişirme. Bu benim çok eskidi artık, şuraları falan koptu ama buharda pişirme aparatı, öyle kocaman kocaman makineler almanıza gerek yok. Almak istiyorsanız alın tabii, bir şey diyemem. Para sizin, yer sizin, <laughs> mutfak sizin. Böyle pazarlarda falan da bulunuyor. Yanlış hatırlamıyorsam Ikea'da var, Migros'ta falan da görüyorum ben böyle. Markanın hiçbir önemi yok. Silikon da olur. Benim önceliğim paslanmaz çelik ama silikon plastik değildir. Camdan yapılır. O yüzden de suyun içinde kalmasında falan bir sorun yok. Ne yapıyorsunuz? Dibine kadar değmeyecek kadar su dolduruyorsunuz. Böylece mamikileriniz buharda pişmiş oluyor. Buharda pişirme ya da diğer ismiyle buğulama, bütün PişirmeTeknikleri arasında süreyi aynı bıraktığınızda buğulama en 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 fazla besin değerini koruyan pişirme şekli olarak bilimsel çalışmalarda öne çıkıyor. Çünkü neden? Su değmiyor. Su değmeyince suya karışan bir vitamin de olmuyor. Böyle benim sevgili büyük ablam oğluşu küçükken buharda köfte bile pişirirdi açıkçası. Balık pişirmek zaten acayip de kolay oluyor. Balık ne hah diyorsun pişiyor neredeyse böyle. O yüzden de kıymetli zaten. Konu uzun. Hızlıca aktarmaya çalıştım. Yine sorularınız varsa alırım. Hepimiz sağlıkla bebişlerimizi, çocuklarımızı büyütüp güzel yaş almak istiyoruz diye düşünüyorum. En azından takipçilerim öyle. Lütfen sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.